Altıncı sorumuzda bir gezegen etrafında aynı yörüngede dolanmakta olan kütleleri farklı uydular için niceliklerinden hangileri eşit olur şeklinde sorulmuş. Bir kere aynı yörüngede dolandığı için yarıçapları birbirlerine eşit. RR diyelim. Kütleleri farklı dediği için bunun kütlesine M, bunun kütlesine 2M demek istiyorum. Şimdi yorumlara tek tek başlayalım. Birinci ifademiz kütle çekim potansiyel enerjileri diyor. Kütle çekim potansiyel enerji nasıl bulunuyordu? Eksi G çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklık, yani yörünge yarıçapı şeklinde bulunuyordu. O halde kütlelerle ters orantılı, aradaki uzaklıkla yani yörünge yarıçaplarıyla da doğru orantılıydı. Demek ki arkadaşlar kütleleri farklı olduğu için burada bunların kütle çekim potansiyel enerjileri eşit değil. Birincisi o zaman olmaz. İkiye bakalım, periyotları. Periyotları hızlarına bağlı arkadaşlar. Hızlarına baktığımızda hızları uyduların kare içerisinde G çarpı gezegenin kütlesi bölü yarıçapla bulunuyordu. Gezegenin kütlesi aynı, genel çekim sabiti aynı, R'de yörünge yarıçapları da aynı, hızları aynı. Peki biz hızları 2 pi r bölü t ile bulmuyor muyduk? Evet. 2 pi r'ler de aynı olduğu için aynı yörüngede dolandıklarından dolayı hızları eşitse periyotlarının da eşit olması gerekiyor. O halde aynı yörüngede zaten aynı periyotlarla dolanmış oluyorlar. Onun için periyotları kesinlikle eşittir. Kinetik enerjileri. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare bağıntısıyla bulunuyordu. O halde kütleleri bunların farklı ama uyduların hızları eşit. Hızları eşit, kütleleri farklı olduğundan dolayı kinetik enerjileri farklı olacak. Kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi büyüktür diyeceğiz. Yani yukarıdaki uydumuzun aşağıdakinden daha büyük kinetik enerjisine sahip olduğunu da söyleriz. Kinetik enerjileri eşit olmaz. Cevap yalnız 2, yani B seçeneğimiz doğru cevabı verir.